Ben de acile gittim 2 gündür.
Atma boynunu.
Ya anne ağlama gülüm, ağlama ya. Ya ağlamayın. Bir şey yok, bir şey yok, ağlamayın o zaman ya.
Yardım edebilir misin? Ya biri belimden tutsun, biri onun tarafından tutsun.
Tamam. Gel.
Tamam, tamam, tamam. Tamam, tamam. Ayaklarını uzatamıyor musun?
Yok yok.
Tamam, şu ellerini şöyle tut.
Anne. Ağlama, ağlama.
Abi ocağın altı yanıyor ha. Tersine giydirip mi ayağını?
Gel. Buraya yeni taşınan mı?
Ben de buraya bakıyorum düşmüş diye.
Kapıya gelince dedi ki aşağı pencereden böyle bir şey atlamış dediler.
Arka tarafta
Orada patlamış, bir patlatı almamış.
Kan falan var her yerinde ama konuşuyor.
Yok öyle değil. Bir şey atlamış. Şey almamış, patlatı almamış.
İnerken bir yere. Buradan biri tutabilir mi ya?
Erkek.
Mehmet çekme.
Üzülme teyze, üzülme, inşallah iyi olur teyze. Teyze üzülme, İnşallah iyi olur, hadi kapanıyorlar.